Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar soba deneyi ikincisini yapıyoruz. Arkadaşlar soba deneyinde sobanın üstüne su atıyorduk arkadaşlar. Hmm, O soba deneyinde de ise e, çok ilgi gösterdiğiniz, like attığınız için ben de ikinci bölümünü çekmek istedim ve başlayalım. Bu arada suyumuzu önceden hazırlamıştım. Atıyorum, hazır mısınız? Beyler hadi bir tane daha hazırlayalım. Beyler bu ikinci bölüm olduğu için iki tane yapacağım arkadaşlar. O yüzden ikincisine geçelim. Hadi arkadaşlar üçüncü bölüm için bu, bu video sekiz tane like gelirse üçüncü bölümünü yapacağım beyler. Kanalı biraz böyle içerikleri biraz e, değişmiş olabilir. Çok ilk dört beş ay önceki içeriklerime göre. Kanalın kalitesini yine arttıracağız. Siz like atmaya devam edin beyler. Hadi burada videomun sonuna gelelim. Bay bay. Art, alttan abone olup bildirim açıp like atıp yorum bakıp peşime kanalıma gidip bütün videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.